O onun karakteri.
İşte onu diyorum. Acaba ne güdüyor, ne plan yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Şimdi senin problemin Buket'le kardeşim. Sen niye gidip Buket'e atmıyorsun da gelip Pınar'a atıyorsun? Ben hemen diyorum ki yüzde çok büyük ihtimal onlardan nemalanıyor. O başka bir şey ama
Ben geldiğinde dün buraya söyledim. Merhaba taraflı bir
onlara şey yapıyor, nemalanıyor. Fakat onlarla acaba oylama konusunda ittifak yapıp sen ne alaka ya?
ittifak.
Sen ne alaka?
Ama o kızın dışarıda da zaten ben daha bak yarışmadan elendim ben. Meral girdi. İçeriye girdiğinde zaten bir Pınar takıntısı vardı. Serkan'a, Buket'e, Harun'a, Tuncay'a sürekli beni soruyordu. Tuncay'la Pınar arasında var mı? İşte benim resmim geldiğinde mesela duvara trip atması, Harun'a, hatta Harun bu notlaşma olayı çıktığında Meral'e dedi ki hı, ya Meral Pınar takıntısı hep vardı.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Sıralamada kaçıncıydın?
Hangi sıralamada?
Oylama sıralamasında.
Ben 11
11. olmasaydın Buket'e yine bir oy atar mıydın?
soruyorsun.
Alakası yok. Atar mıydın diye soruyorum. Çağlar'ı düşür düşürme. Önemli. İstersek çıkar, istersek durur.
Ben en başından söyledim Noyan'a. Daha çekiliş olmadan söyledim Noyan'a.
Tamam. Yani yapar mıydın?
Ben Buket'i yazarım dedim Noyan'a.
Pişman mısın yazdığın için? Husumetinden dolayı değil.
Değilim.
11 oyu çöpe attığın için.
Değilim.
He?
Senin oyların için üzgünüm ama.
Yo, ben nereye attım? Benim Çağlar'la işim olmaz.
Anladın mı? Yani hiç üzgün değilim.
Tamam.
Bak arkadaşım, sana şunu söyleyeyim. Ben köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyenlerden yaka silkiyorum artık. Benim için bundan sonraki tek hakikat, kim bana nasıl yaklaşıyorsa ben ona öyle yaklaşırım.
En güzeli. Ama bu zaten şimdi değil.
Anladın
Bu zaten en başından beri olması gerekiyordu.
mı? Ha, ben burada Semih'in
Siz şimdi yapmanız aslında bunu bir problem haline dönüştürdü.
ama şöyle de değil. Bunu konuşuyordum Yıldız'la da. Semih geldi bana dedi ki diyelim ki senin tipsiz senin çirkin. Sensin tipsiz sensin çirkin diyerek onun gibi olamam. Hani bana nasıl yaklaşıyorsa ona öyle yaklaşmaktan kastım o değil. İyilik anlamında. Beni kim ne kadar düşünüyor burada? Düşünmüyor mu? Bana gel benimle bir bardak çay iç diyen adam varsa ben de ona derim gel beraber bir bardak çay içelim.
Evet.
Ama adam benim gözümün içine baka baka beni çağırmıyorsa ben o adamı da çağırmam. Bu anlamda kim bana nasılsa ben de ona öyleyim.
Hayır. Çağırma ya. Ben onu söylemiyorum. Ben sadece bunların senin üzerine oynamış oldukları oyunun
Bu yarışmada bunlar
Farkında olup sen nasıl bir tutum sergiliyorsun?
Şöyle bir şey var. Şimdi Meral buradaki konuşmalarında
Yoksa ben sen o hiç kesinlikle bir ihtimal vermiyorum. Kesinlikle.
zaten geliyor söylüyor. Benim diyor, ben diyor, senin yüzüne söylüyorum diyor. Blair cadısısın diyor. Senin buradan gitmeni istiyorum diyor.
Tamam, bu ne karaktersizlik?
E tamam. Ben de onu diyorum ki ama bak ben de söylüyorum. Ben de diyorum ki ben de senin gitmeni istiyorum. Ama yarışmada oturup konuşursun ki karşılıklı düşüncelerin ortaya çıkar. Sen Meral'e kalkıp demiyor musun ki sence neden işte bu kuretülen?
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Madem bunları taşıyorsa, sana cadı madı carçut falan filan terbiyesiz terbiyesiz ithamlarda bulunuyorsa, peki halen daha niye gelip senin yanına oturuyor?
O geliyor benim ayağıma.
İşte onu diyorum. Niye gelip senin yanına oturuyor? Acaba şöyle bir düşüncesi olabilir mi? Düşmanlarımla ortak şey.
Şimdi Semihlerle ilgili olumsuz düşüncelerini kalkıp gidip Semihler üzerinden mi konuşacak?
Sana niye konuşsun? Sen ne yapacaksın?
Buradan konuşuyor, dışarıya gidiyor işte bir.
Hayır, anlamadın. Yani kendini aslında Semihlerin de karşısındaymış gibi gösterip tarafsız olduğuna seni inandırıp acaba mesela ortak sizin problem yaşadığınız insanlar var Buket gibi.
Tarafsız değil ki, taraflı.
Buket gibi. O anlamı demiyorum. Sana kendini böyle göstermeye çalışıp hani Semihlerinle bak ben yanlışlarını söylüyorum aslında bak ben ne kadar tarafsızım deyip
Semihleri övüyor ama Kuretülen'le ilgili olumsuz düşüncelerini kalkıp benim üstümden anlatıyor.
ha yani dolayısıyla burada anti kurecilerin oyuna göz dikiyor.
Murat'ın üstüne çok oynuyor. Çok seviyorum onu. Murat abi bambaşka diyor.
Tamam.
Çünkü biliyor Murat yakında elenir. Onun oylarını almaya çalışıyor.
Aynen. Dolayısıyla şimdi acaba onun şeyi düşünüyor olabilir mi? Mesela Buket gibi ortak problem yaşadığınız insanlar konusunda hemfikir olup oylarınızı birleştirip veya o kişiyi aşağı düşürmekle alakalı bir takım eylemlere seni çekebilir mi?
Vallahi burada...
Sen böyle düşünüyorsun demiyorum bak.
Aha.
O çekebilme ihtimali düşünür mü diyorum.
Ya burada herkes her şeyi düşünebilir Bahadır. Ya ben Meral'e şöyle yani şu inekle ittifak yaparım. Gidip Meral'le yapmam. İneğe daha çok güvenirim Meral'den. Kalkıp da Meral'in hiçbir şeyine güvenemem ben burada. Çünkü güvenmem için hiçbir sebebim yok. Güvenmemem için de çok sebebim var. Ama tesadüftür, oylarımız denk gelir. O olur, bu olur. Ha, potaya bakarım, uygundur. Gitmesini istediğim kişinin adı oradadır. Atarım oy yani. Kimin attığı oy gidip bilinçli olarak yapmam yani ben kalkıp da bir strateji falan.
Anladım. Anladım.
Baksana insanlar o kadar garip ki bana röportajda sorulan soru Serkan dokunulmazlığı aldı diye mi o gün onun yanına gidip oturdun? Arkadaşım ben hep buraya gelip oturuyorum. Benim bahçede yerim yok. Evet, oylama günü geldim yanınıza oturdum. Çünkü gerçekten hepimiz kime oy atacağız vesaire bunları konuşmak lazım. Ki içeride de biliyorsun şey vardı.
Peki bir şey soracağım.
Çıkmam gerekti yani hangardan.
Anladım.
İnsanlar onu sorguluyor. Ama bak şimdi Serkan'ın da hatası var. Eğer Serkan şöyle dillendiriyorsa, Pınar'la Meral ittifak yaptı falan gibi saçma sapan dillendirmeler yapıyorsa izlemeyen öyle bir algıya kapılabilir ama izleyen öyle bir şey olmadığını zaten biliyor.
Onu bilmiyorum.
Ha Meral beni kullanıyorsa bu anlamda gelip de öyleymiş gibi gözükmek için yapıyorsa ne olacak?
Bence Meral seni kullanıyor. Bence Meral seni kullanıyor.
Meral'le ilgili söylenen her şey tekrardan doğrulanmış olacak. Benim eğer iyi niyetimi suistimal ediyorsa insanlar, bak ben ne kadar büyük bir risk aldım. Bir kadın üzerinden iddiaya girildiyse diyerekten bir duruş gösterdim.
Anladım.
Ama o kalkıp da bunlardan, onu da söyledim mesela, sen bu konuları çok uzattın dedim. Artık bundan sonrası nemalanmak oluyor dedim. Kalkıyorsun gidiyorsun.
Kızın işi o.
Semihlerle de bunları konuşuyorsun dedim. Bence artık son ver dedim.
Hazır mısın? Birkaç dakika sonra kapatırsın Bahadır.
Şey oldu mu Raşit?
Tamam.
Şeye gidiyoruz. Spor tarafına.